Tamam.
Evet, şimdi diğer Akçaalan'dayız. Akçaalan'ın hemşerilerimizden birlikte. Bakalım bir isim isim önce bir tanıyalım, tanışalım. Burası Manisa Demirci Esenyurt Köyü. Eski adı Kürcü müydü? Kürcü. Kürcü. Amca senin isim neydi?
Mustafa Kabakçı.
Mustafa Kabakçı.
Cafer Şalgam.
Cafer Şalgam.
Şalgam.
Yaşar Aydın.
Yaşar Aydın.
Canlı yayın, gel otur. Hoş geldiniz.
Hocam Yunus Yıldırım hocamız Demircili. Misafir sayılmaz hocam ya. <laughs> Hocam sizin?
Ben köyün yerlilerinden Türkay Şalak.
Türkay Şalak. Hocam sizin?
Ben Ömer Yıldırım.
Ömer Yıldırım. Hacı abim?
Ben Osman Aslantaş.
Osman Aslantaş.
Aslantaş.
Tamam. Sizden buralısınız hocam?
Ben de köyün imamı Hasan Barut.
Oo, sizden görüştük değil mi? Evet. Hocam sizden görüştük daha doğrusu.
Yunus hocam.
Tamam. Şimdi biz Akçaalan'dan geldik. Hepinize selamünaleyküm her şeyden önce. Akçaalan'dan selam getirdik size. Bu köyün temelinin Akçaalan, Gediz Akçaalan'dan gelme olduğunu duyduk. Ben özellikle İzmir'den geçerken buraya girmek istedim. Çoktan beridir de bir şeyim vardı, merakım. Nasip oldu. İşte Yunus Hocam gibi arkadaşlar da böyle vesile oldular. Geldik buraya. Şimdi size ben bu Akçaalan'ın olayının temelinin nereden başladığını ya da bu konuda ne biliyorsanız bir böyle herkes aklına geleni söylesin, ben de ona göre bir şey yapan, bilgilenim yani köyümüzde bilgilendirem.
Talha dayıdan başlasın en tarihten Kütahya tarafından.
Bildiğin nedir Talha dayı?
Kulak ağır olduğu için
Tamam. Bildiğini anlat sen Akçaalan'la ilgili.
Ay, Akçaalan ben ne anlatayım?
Kim gelmiş buraya önce?
Ne?
Nasıl gelmişler buraya?
Şimdi yörük olarak gelmiş.
Yörük olarak gelmişler.
Yörük olarak gelmişler galiba yerleşme. O zaman hayvancıymış işte bu memleket, bu mahalle.
Tamam.
Biz onları biliyoruz. Ebelerimizden, dedelerimizden.
Şimdi şeye başlamadan sizin buranın nüfusu kaç?
Aşağıda
500 vardır herhalde. 500-600 civarında.
Var mıdır o kadar?
350-400 seçmen var herhalde.
Ha, o zaman vardır 500.
500-600 gibi nüfusu var.
Nüfusu var. Köyde genelde şey ne hocam? Geçim kaynağı ya da
Geçim kaynağı meyvecilik üzerine kiraz, elma.
Ha.
Son zamanlarda tabii, daha ilk dönemde hayvancılık da. Ama son zamanlarda vatandaşın geçim kaynağı kiraz, elma ve inşaat üzerine.
İnşaat derken?
Köyün çoğusu inşaatçı ustadır.
Usta. Ha.
Demirciliğin aşağı yukarı
Demircilik inşaatı bizim köyden sorulur desek
Demirci ilçesi he, sizden soruluyor.
Her türlü inşaatı yapıyor ustalar sağ olsun, elleri olsun yani.
İyi, güzel. Siz burada imamsınız değil mi hocam?
14 yıldır da ben buradayım.
14 yıldır. İyi, güzel. Sizin o zaman böyle duyma şeyiniz fazladır.
Akçaalan'la ilgili.
Vallahi o konuda ben bir yere götüreceğim sizi, onunla da görüşeceğim.
Tamam, gideriz.
Ha, Sizin varsa duyduğunuz yani ebeden dededen bizim kökenimiz Kütahya'dan gelmiş de atalarımız oradaymış.
Ha, yani.
Böyle bir duygunuz varsa onu söyleyebilirsiniz o zaman.
Ya hocam bize söyledi de bizim kökümüz oğlum aradığımız şeyden Gediz Akçaalan'dan geldi derlerdi.
Ha. Ha. Doğru bak.
Tamam.
Ha.
Ama bizim bilgimiz bu kadar.
Bu kadar yani.
Bu kadar.
Ha. Daha da geniş.
Kaç aile gelmiş hiç öyle bir şey var mı?
Ondan bilgim yok. Bak öteki arkadaş diyor, üç kardeş gelmiş diyor, anladın mı?
Üç kardeş gelmiş.
Ebem rahmetli öyle derdi.
Hı.
Öyle derdi. Ha.
Yani anamın anası Zalha ben.
Hı.
Hı hı.
O bize oturup böyle konuşurken anlatırdı. Oğlum biz Kütahya, Gediz, Akçaalan yörüklerinden 3 kişi, 3 kardeş gelmişler buraya.
Ha. Üç kardeş gelmiş.
Ebem bile anlattığına göre. Hatta temin dedim ya, şu ileride bir mahalle var, orada Çulhalar Mahallesi derdi ebem rahmetli.
Ha.
Ya ben de dedim ki ya abi orası, o da bu bizim köy. Neden Çulhalar Mahallesi? Oğlum oraya gelen yörük kardeşleri çulu çok dokurmuş.
Ha.
Ondan Çulhalar Mahallesi diyordu.
Ha.
Çulcular gibi. Hı.
Ha öyle derdi. Ebem rahmetli bunu söylerdi. Ama biz gördüğümüz bilgimiz yok. Ebemin dediği kadar yani. Bunlar buraya üç kardeş olarak gelmişler. Aşağı mahalle, yukarı mahalle, bir de Çulhalar Mahallesi olarak.
Hmm.
Yani bu kadar biliyoruz.
Bir de bir şey dedin abi sen şeye bir grupta Urla'ya
Ha ben 20-25 senedir, 30 senedir, 30 sene yaklaşık 95'te gittim ben.
İzmir Urla'ya.
Evet.
Tamam.
Orada bir Demircili köyü var.
Hı hı.
Urla'nın köyü. Burada onlar da zamanında oradan gelmişler.
Akçaalan'dan, Gediz Akçaalan.
Akçalan'dan. Hala da onlar derler zaten. Onlar kimisi kuyumcu olmuş, kimisi zarraf olmuş.
Ha.
Yani bu tür şeylere yönlenmişler. Daha malı sattıktan sonra.
Ticarete.
Ama kimileri de yine malcılığa devam ediyorlar.
Ha. Ha.
O köyde oturanlar.
Urla Demircili'de.
Ha, Demircili köyü.
Demircili köy.
Ha, Urla'nın köyü. Yani onlar da oradan gelmeler.
Hmm.
Hala arkadaşlar var. Ben seni orada tanıyorum.
Biliyor değil mi? Onlar da biliyor.
Tabii biliyorlar, söylüyorlar zaten.
Şu anda da biliyorlar yani.
Zaten biz yüz siması olarak bize de biraz çok yakınlar. Ya şimdi şu mesela çarşıda, pazarda, Urla'da birisini ben görsem onun Demircili köy olduğunu bir tanırım.
Ha. Bilirim diyorum.
Yani kesinlikle.
<laughs> Sıcak geliyor.
Hanımıyla da erkeğiyle de. Yani kesin belli olur. Çünkü belli bir ırktan geldikleri belli oluyor.
Evet.
Her halinden belli oluyor.
Evet.
Ben orada gördüm bunları yani.
Belli oluyor diyor. Ha.
Öyle biliyorum.
İyi bakalım, hadi hoşça kalın.
Tamam da geldim.
Allah sağlık sıhhat versin bakalım.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ ol, memnun oldum hocam.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Hadi hoşça kalın bakalım.
Sağ olun, size de hayırlı işler.
Hadi hocam.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım. Değneği meyneği bırak, ne yapıyorsun sen ya ihtiyar gibi?
Ya ben içindeyim ya.
Bırakmayalım.
Neden?
Çünkü bu arkadaş.
<laughs>
Neden daha
İyi bakalım, öyle olsun.
Buranın resmini falan çekebilirsin hocam bak.
Tamam.
Caminin tarihi eski bak 1305.
Şöyle. Oo. Esenyurt'un altından kiraz şeyden dolayı mı hocam?
Ha, köyün sembolü elma.
Kiraz yetiştirildiği için.
Heh, elma o.
Elma mı o? Hmm. Hocam şey bu köyün inanç olarak yaşantısı nasıl?
Valla bizim cemaatimiz falan iyi sayın hocam. Burada çevreye göre, diğer köylere göre cemaatimiz iyi ama
Tamam.
Gözü görmüyor diyor.
Oraya Akçalan köyü müymüş? Akçalan mıymış yoksa Akçalan ya?
Tamam, başka yok zaten o tarafta.
Yok mu?
He.
Oradan göçmüş buraya bizim üç kardeş.
Ben oralıyım. Üç kardeş.
İki kardeş. İki kardeş, biri de o oğlanla arkadaşı diyorum ben. Üçü gelmişler. Bu mahalle o tek olan Eyüp'müş onun adı. Buraya herhalde Çulha Mahallesi derlermiş.
hocam iyi biliyorum bak.
Çulda kurmuş, yörük.
Şulda okurmuş, tamam.
Ha. Gelmişler burada. Baba. Su yok şevele.
Teyze senin adın neydi? Onu biz...
Benim adım Halime.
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 Tamam.
Yalan söylüyor Çakır.
Burada derede
Lakabıdır o. <laughs>
burada derede su çıkmış deken sakalında. Ha burada su var burada. Bizim köyün çevrelerinde hep çeşme var.
Aha kaza yaptı.
Suyu görürse burayı konmuşlar.
Ha.
Geç gelmiş yörük buraya. Çevre köyde hep konmuşmuş.
Deden öldü mü?
Bizim meremiz azdı.
Deden öldü.
Ha.
Hadi ya.
Azız biz burada.
Hayvancılık mı?
He, yörük, yörük.
Yörük.
Kara geçiliymiş.
Tamam.
Ya kara geçili ya kızıl geçili. Herhalde kara geçiliyiz. Herhalde kara geçiliyiz.
Kara keçidir. Oralarda pek sarı keçili olmaz.
He. Kara geçiliyiz. De. Konmuş buraya bu memlekete.
Hocam otursanız ya.
Şimdi teyze Akçaalan'ın sağa sola gideni çok da bu şekilde gelip de arkası kesilen tamamen böyle bir köy oluşturan pek yok.
Ha.
Ha, büyük şehirlere gidiyorlar şimdi, herkes gidiyor.
Ay, onlar büyük şeyler.
Onunla ayrı ha.
Bizim göç, bu göç.
Sizin ayrı bir şey, evet.
Bizim bu.
Şeylerini hiç aklında var mı böyle sülale lakabı,
Bilmiyor, bilmiyor. Ya çok kere ha.
soyadı? Ha, çok olmuş.
Deyince böyle bir lafı çıktığını anladın mı? Oraya kızılbaşmış diyorlar bana. Bize böyle.
<laughs> Tamam.
Ulan dedim ben bilmem, ben öyle bir şey yok. Yörükmüş adam göçmüş.
Tamam.
Ondan sonra ay tabii iki kardeşten şimdi burada bir sürü, iki sülale çok.
<laughs>
İki kardeşten. Bir sülaleden kimse
Hmm. O üç gelen ikisi kardeşmiş.
İkisi
Birisi de arkadaşlarıymış onların. Üç kişi, üç aile.
üç.
Hocam, şimdi teyzem bir şey dedi.
Buyur.
Benim dikkatimi çekti.
Hı.
Ben sana demin onu sormak istedim aslında da. Kızılbaşlamış falan bir şey dedi. Ha, öyle bir Alevilik kültürü falan var mı senin bildiğin?
Vallahi ben hiç duymadım aslında. Hocam zaten Türk toplumunun gelişi zaten Alevilik.
İmamımıza bir soralım.
Bak şimdi gittiğin köylerde dedesiz köy yoktur bak.
Tamam.
Buranın da var dedesi, bizim Durasan'a git, Durasan'ın da var dedesi.
Evet.
Ayvalan'ın köyü var dibinde, Ayvalan'a git dede. Her köyün bir dedesi vardır.
Dede dediğin yatırı diyorsun değil mi şu şeyler? Ha, tamam, tamam.
Evet evet.
Ben 83 yaşındayım.
Bu da nedir? Alevilikten geliyor yani.
Değil mi?
Alevilikten geldiği için Yani Yörük de olsak, kim olsa göçtüğümüz her yerde Aleviliği getirmiş.
Değil mi?
Bizim geçmişimiz Alevilik.
Köyümüzün imamı bu arkadaşımız.
Yani bir müftümüz vardı.
Heh.
O dedi yani bizim Türk toplumunun genel dedi kökeni Alevi. Ben şimdi söyleyecek sözü her köyün dedi bir dedesi vardır dedi yani.
Müftü söyledi bunu. Evet.
Çok doğru yani o mantıklı.
Evet.
Bak buranın dedesi şurada. Karşıda bak. Değil mi Çakır Ebe?
O şeyin ne derler?
Ha, dede kaşı diyorlar şuraya bak. Dede kaşı yani dede.
Dede kaşı.
Dede kaşı.
Dedenin adı var mı teyzem oranın?
Hıdırlez'e çıkarttık dedeye evvela. Dede.
Hıdrellez yapmaya mı çıkıyordunuz oraya?
Yemek götürürüz. Havla basardık, herkes keserdik. Oraya yemeğe giderdik.
Erkeş mi kesiyorsunuz?
Herkes keserdik.
Tamam, biz de erkeş keseriz. Helva mı basıyorsunuz?
Helva basarız.
Helva un mu irmik mi?
Un da evvel un basardık.
Ha, şimdi 20'ye döndü. Bizde öyle oldu. Şeyde bakır kazanda basıyorsunuz değil mi?
Bakır kazanda.
Tamam.
Havalar vardı, havla kazanları, odunları çekerler oraya her
O ayrı.
Tamam teyzem. Helva değil havla değil mi?
Helva da.
<laughs> Yok.
Köylü gayet.
Biz de havla deriz de ondan diyorum.
Helva.
<laughs>
Şimdi
Peki o kişilerin, o üç kişiden sülalesi devam eden, ailesini bilen kimse yok mu burada?
yok, tahmin etmiyorum hocam yani.
He, gittikçe karıştı diyorsunuz yani.
Şimdi şöyle
Ama o daha akıllıdır, o daha iyi bilir.
O daha,
O da ayrı.
He, tarlaya gitmiş gelsin de.
Çok okuyan.
Gelsin de bir de onunla konuşsun.
Çok okuyan birisi.
Tamam teyzem.
Allah Cenab-ı Allah.
O çok okuyor çünkü.
Şey,
Ha.
Çok okuyor. 2-3 dönem muhtarlık, 2-3 dönem genel meclis üyesi yaptığı için tabii okumak kültürü daha farklı bir şey.
Yaptı. Tamam.
Kütükleri falan iyi bilir o.
Tamam.
Yani o Allah'tan cahil.
Ona bir soram o zaman. Orası su deposu mu?
Neresi?
Şu çamlığın içi.
Okul orası.
Okul mu? Ha.
İlköğretim hocam.
Allah Allah. Çocuklar nasıl çıkıyor oraya?
Çıkan oraya da gezem mi?
Çalışıyor mu okul?
Tabii tabii.
Öğretim devam ediyor mu?
Taşımalı.
Ha.
Köyler buraya geliyor.
İyi maşallah.
Taşımalı sistem eğitim burada.
Vay Çakır teyzem vay.
Benim adım Halime de. Benim anam
Hocam tazeleyeyim çayı.
Hadi tazele bakalım.
Gördünüz mü benim Çakır'a ünlüyüm. Benim Şimdi çocuklar herkes Çakır'a basıyor.
300'ü bulmaz ya.
Bunu Halime Ebe diye sorsan kimse bilmez. Çakır Ebe.
Çakır ebe.
Tabii buraya gelenler bizim tabii üçe tek.
Ne dedin bir daha söyle hacı dedi.
Bayanlar üçe tek.
Bayanlar üçe tek.
Özel
Giyer.
Ha, işte biz de o memleketten geldiğimize göre aynı biz de üçe tek giyerdik.
Giyer misiniz siz de üçe tek?
Giyerdik giyerdik.
Bak bizim şey Hacı abimiz mi geliyor?
Evet. Esas dediğimiz bilgiler bundan daha geniş alabilir.
Ha. Haydi bakalım bir bilgisinden bir faydalanacağımız. Aleykümselam. Ne yaptın? Hoş geldin.
Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni bekliyoruz ya Bilal amca.
Haberim olsa hemen gelirdim.
Ama geldin bak işte haberin oldu geldin hemen.
Yeni haber ettiler.
Allah razı olsun sağ ol. Seni azıcık yoracağız.
Hacı dayı otur bakalım arkadaşlar.
Otur 5 dakika bir.
Hem sizden alacağı bilgiler var. Ben bir tanışın konuşun bakalım.
Bilal abi, ben Gediz Akçaalan'dan geliyorum, Kütahya.
Efendim.
İstemiyor ya.
Bu köyün temelinde Gediz Akçaalan'dan az önce arkadaşlar Hacı teyzem de bahsetti, Çakır teyzem. Üç tane aile geldiğini, ikisinin kardeş birisi arkadaş söylediler de. Böyle Bilal abi daha iyi bilir dediler de bir de senden dinleyeyim şu Akçaalan meselesini.
Akçaalan meselesi söylendi. Doğru, tamam. Doğru söylemişler. Aile üç değil beş yalnız.
Beş mi geldi? He.
Yerleşim sahası burası.
Tamam.
Bulunduğumuz saha. Beş tane ev.
O zaman Çakır teyzem Akçaalanlı mı ki? <laughs> Ev nereden gelecek?
Kökü bunlar Akçalanlı, bu mahallenin.
Bu mahalle. He.
Eskiler yine Hacı dayıyla.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi Hacı abi, senin bildiğin kadarıyla bu beş kişi, yani bunların aile lakabından ilgili bir bilgin var mı?
Tabii.
Kimler derlermişmiş?
Bizim bu mahallenin lakabı Çulhalar.
Çulhalar, he.
Dokumacıymış.
Bizde hiç Çulhalar yok da başka bir lakabı mı vardı ki acaba diyorum. Dokuma işi zaten vardır bizde.
Eyüpler sülalesi diyorlar buraya, Eyüpler.
Eyüboğlu.
Mahalleye Eyüpler sülalesi diyorlar.
Eyüpler de yok bizde ya.
İşte o zaman buraya gelen.
Sonradan ona o ilaveler beş kişilik aileden sonra burası.
O beş kişi geldiğinde burada başka aile yok muydu ki?
Hayır. Yokmuş.
Yokmuş. Allah Allah.
Şimdiki yörükler gibi hayvan gütmek için gelmişler burada.
Tamam.
Buraya yerleşmişler.
Tamam.
Bizim buranın ismi de zaten ondan dolayı öyle kaynaklanıyor. Kürcü diye.
Kürcü. Ne demek Kürcü?
Değil, Kürcü.
He? Kürcü.
Gürcü değil yalnız, Kürcü.
Kürcü.
Kür dikeninden.
Bu saha,
Kür dikeninden geliyor. Hayvanını onun çevresinde, içinde yatırmışlar. Dedemin anlattığına göre.
Şimdi tamam, şimdi oldu. Kür, tamam, şeye, kökünü ekini ayırınca tamam.
Olarak, çit olarak kullanmışlar.
Tamam, bizde Kür derler de biz gür deriz ona.
İçinde hayvan korumuşlar.
Tikenli bu söylediğiniz şey kısa.
Üzümü de olur.
He, üzümü de olur, şey elini melini pek değiremezsin öyle. Hayvanlar pıtır pıtır yer onu.
Bir kitabı vardı. Herhalde okulda olması lazım. Eski okuldayken okumuştuk. Biz dedem zaman okumuştum ben. Bir kürü etrafı böyle çit olarak muhafaza etmişler. İçinde hayvan beslemişler.
Tamam, ağıl gibi.
Ondan sonra kalmışlar. Ondan sonrasını dayım bilir galiba.
Ha. Evet Bilal abi.
Bize anlatılanlar köyümüzün bir ara nüfusunun <clears throat> hanesinin 270 haneye çıktığını.
O.
Ayrıca rahmetli babam anlatırdı. Babam Malul Gazi'ydi. Köyden değişik harpler zamanında
Allah rahmet eylesin.
Sabah güneşi vuruyor.
272 tane veya
Hane.
Şurada kaç tane ev vardı?
276 tane şehit olduğunu söylerdi.
Buradan.
<clears throat> Evet.
Şeyde mi? Kurtuluş Savaşı'nda mı?
Muhtelif savaşlarda.
He.
Muhtelif savaşlarda.
Aşağıda olduğu yerde 3 tane ev.
Eskiden beri.
Dedem Kurtuluş Savaşı'nda kalmış yalnız Çanakkale'de.
Baba.
Onlara gittik, yerinde ziyaret ettik. Gördük.
Gördünüz.
Gördük tabii, ziyaret ettik.
Ha. Ya oraları bu söylediklerini bildiğine göre bu Akçaalan'dan gelme işi çok çok daha eskiye geliyor. O cami sence Akçaalan'a geldikten sonra mı yapıldı?
Sonradan çok sonra yapılmış.
Allah Allah.
Çok sonra yapılmış.
O zaman 1000 yılında mı geldik onlar buraya?
Yapılmış. Biz Akçalan'dan gelenler buraya Germiyanlı beyefendi, Osmanlı değil.
Ha.
Germiyanlı ve Boşnak asıllı.
Miladi eski olan mı?
Ha. Akçaalan'dan gelenler.
Akçalan'dan gelenler Boşnak asıllı ama Germiyanoğlu zamanında gelmiş buraya.
Rumi mi eski, miladi mi eski? 1889
Oo.
Evet.
tarihe göre.
Alişir Nevali zamanında.
Oo.
Germiyanoğlu Alişir Nevai
Buraya gelen Yörükler
Evet.
Kütahya'da olduğu zaman da haliyle.
Osmanlı'dan önce gelmiş.
Daha fazlasını biz çok fazla böyle öğrenemedik.
Önce gelmiş.
Ama bilebildiğimiz bu kadardı.
Ya 3 ya 5 aile. İkisi
Çok iyi yani bu kulaktan dolma şeylerle bu kadar biliyorsan Bilal abi daha ne olsun ya maşallah.
Söyleyen.
Gerçek bunun yalnız öyle
Hikaye değil.
Tamam.
hikaye falan değil yani. Hikaye falan değil. İşin doğrusu bu. Ama dediğim gibi köy aşağı yukarı 300 haneye yakınmışmış. Ve bir hayli yıkıntılar vardı hala. Bu ev de yıkıntı yerine yapıldı mesela.
Hmm.
Benim ev öyle. Kurla yerleşim sahası burada da 5 ev bunlar.
Öyleymiş ha. İlk buralara gelmiş ha bu şeylere.
5 ev.
Hacı teyzem öyle dedi.